Saygıdeğer arkadaşlarım, bugün konumuz onlar ve biz. Biz diyoruz ki Türkiye 1950'den itibaren Amerika'nın yarı sömürgesi durumuna düşürüldü. Türkiye'de siyaseti de, ekonomiyi de, kültürü de, eğitimi de, orduyu da, istihbaratı da Amerika'nın emrine verdi. Yerli hain para babaları. Onlar diyor ki yok böyle bir şey. Türkiye hala bağımsız bir ülke. Yahu Türkiye'de her şeyin Amerika'nın emrine verildiğini Demirel'in değişmez Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil bile 1975'te Politika Gazetesi yönetmeni İsmail Cem'e verdiği bir röportajda aynen şöyle anlatıyordu. MİT diyor, Amerika ele geçirmiş diyor. Benim istihbarat şefim diyor, bir haber alıyor ama haber benden önce Amerikalılara ulaştırılıyor diyor. Amerika oymuş altımı diyor. Aynen kullandığı cümle bu. Aramam diyor. Kim bu? Bulamam ki diyor. Arkadaşlar. Yahu şu anki MİT Başkanı kim arkadaşlar? Kalın İbrahim değil mi? Yahu siyah bu adamı devşirmiş, kodlamış. TR 326 diye Google'a girin. Arama motoruna sorgulatın. Karşınıza bakın kim çıkıyor. AKP-giller, Tayyipgiller nasıl kuruldu? Merkez Parti Başkanı Abdurrahim Karslı'nın televizyoncu Cem Özer'e verdiği röportajı yahut da Tele1 patronu Merdan Yanardağ'a verdiği röportajı açın izleyin. AKP aslında nasıl kuruldu? Ya AKP'yi kuran, Tayyip'i devşiren Amerikalılar, İngiltere ve İsrail ya. Açık, somut, net tanıklarıyla, belgeleriyle koyuyor Abdurrahim Karslı.
Abdurrahman Dilipak da o evde vardı, bizim evde kuruldu diyor. Çamlıca'da diyor. Abdurrahman Dilipak da bunu kabul ediyor. Evet aynen öyle oldu diyor. Ali Bulaç da vardı ilahiyatçı diyor. O da kabul ediyor. Ya bunu defalarca anlattık arkadaşlar. Belgeli, kanıtlı. 13 yıl CHP'yi yöneten Sorosçu Kemal'in nasıl devşirildiğini ABD tarafından, nasıl CHP'nin başına getirildiğini CHP Genel Başkan Yardımcısı Onur Öymen'in Ayşenur Aslan'la yaptığı konuşmayı, söyleşiyi açın izleyin bir arkadaşlar. Bu Sorosçu Kemal Amerikalılar tarafından 2008'de çalışmaya başlanıp 2010'da nasıl CHP'nin başına getirildiğini görün bir. MHP kurucusu Alparslan Türkeş'in nasıl 46'da ABD'de CIA tarafından eğitilip kontrgerilla eğitiminden geçirilip Türkiye'ye gönderildiğini, 65'te Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin başına getirildiğini, daha sonra bunun adının Milliyetçi Hareket Partisi olarak değiştirildiğini, bunun bir kontrgerilla partisi olduğunu açın okuyun arkadaşlar ya. NATO'nun emrine girmekle zaten Türk ordusu fiili olarak Amerikalı yarı sarhoş, yarı sapık generallerin emrine verilmiş oldu. Bütün silah, araç, gereç ve harp teçhizatı Amerika'nın sadakasına bağlı hale getirildi ya. Kendi harp sanayisini kurmasına, geliştirmesine asla izin verilmedi. Ekonomi derseniz zaten öyle. Bütün Amerikan, Avrupa, Japon tekellerinin Türkiye'deki şubeleri ya. Bizde sanayi üretimi yapıyor denen işletmeler, kurumlar.
Ya kaba teknoloji olan bir arabanın üretilmesine bile izin vermiyor ya. Halbuki 1960 27 Mayıs politik devrimi sonrası devrimci, namuslu, yurtsever askerlerimizin teşvikiyle Eskişehir Lokomotif Fabrikası'nda bizim mühendislerimiz 6 ay içinde 4 tane yerli araba üretti ya. Devrim markalı, devrim adlı. 6 ay içinde. Ve bunlardan biri 25 yıl Eskişehir Devlet Demiryolları Müdürü'nün makam otomobilliğini yaptı arkadaşlar. Yani bu denli de sağlam, kaliteli arabalar. Ama Amerika izin vermedi. 1930'larda, 35'lerde uçak üretti Türkiye. Ama geliştirilmesine izin vermedi. Vermez. Hep geri durumda duracaksın. Onun uydusu konumunda olacaksın. Onun yarı sömürgesi durumunda ve piyonu durumunda olacaksın arkadaşlar. Emperyalistler böyle bakarlar bizim gibi ülkelere. Ağlarına, tuzaklarına düşürdükleri ülkelere. Biz diyoruz ki ABD emperyalist haydudu ve onun müttefiki Avrupa Birliği emperyalist haydutları Türkiye'yi yeniden Sevr bataklığına götürmek istiyorlar. Bunun adı BOP. Projelendiricisi ABD. Ve burada en az 3 parçaya bölerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını sona erdirmek istiyorlar. Yahu bunu bundan 30 küsür yıl önce Morrison Sülü yani Demirel bile itiraf etti ya. İçlerinde namuslu Mustafa Kemalci gazeteci Hasan Pulur'un da olduğu bir gazetecilerle yaptığı sohbette soruyorlar. Batı ne istiyor Türkiye'den diye. Demirel'in verdiği yanıt aynen şu. Batı Sevr istiyor diyor.
Ve biz de bunu diyoruz ya. Ama onlar ne diyor? Yok böyle bir şey diyorlar ya. Avrupa bizim müttefikimizdir diyorlar. Avrupa Birliği demokrasinin, hukukun, özgürlüğün koruyucusu, kollayıcısıdır diyorlar. Oraya girmeliyiz diyorlar. Biz ne diyoruz? Ab yolu Sevr'e çıkar. Savunanlar ya gafildir ya hain. Biz diyoruz ki Türkiye'de meşru bir devlet başkanı, cumhurbaşkanı yok. Niye yok? Çünkü Tayyip'in diploması yok ya. Kendi karikatürize ettiği anayasada bile 101. madde devlet başkanı olabilmek için yüksekokul bitirmiş olmayı şart koşar. Tayyip'in böyle bir okumuşluğu yok. Böyle bir diploması yok. O sadece Fatih'teki İstanbul İmam Hatip Okulu'nu bitirdi ya. Başka hiçbir okula gitmişliği, bitirmişliği, diploma almışlığı yok. Onlar ya olsun Türkiye'de Cumhurbaşkanı meşrudur diyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı diyorlar. Cumhurbaşkanımız diyorlar. Biz diyoruz ki kaçak ve de haram sarayda oturan Yezid diyoruz buna. Bunlar yo Cumhurbaşkanı diyorlar. Biz oturduğu saraya kaçak ve haram saray diyoruz. Çünkü pek çok yargı kararıyla buranın Atatürk Orman Çiftliği'nin arazisi olduğunu, bu sarayın işgalci olduğunu, kaçak olduğunu açıkça ortaya konmuş durumda ya. Yargı kararları ortaya koymuş bunu. Kaçak yapı bu. Kaçak saray diye Ankara Mimarlar Odası Başkanı Tezcan Karakuş Candan'ın ve hukukçu ekibinin kitabı var ya. Açın okuyun Kaçak Saray. Ama bunlar diyor ki saray diyorlar, külliye diyorlar, Beştepe diyorlar.
Yahu bunlar külliyenin de ne olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Yahu külliye olabilmesi için önce bir medrese olacak. Öğrencileri okutan. İki, cami olacak. Onların ve diğer yolcuların, çevredeki insanların namaz kıldığı. Üç, bir hamam olacak. Öğrencilerin ve yolcuların yıkandığı. Dört, yemekhane olacak. Aşevi olacak. Mutfağı olacak. Yani bu dört birim olacak arkadaşlar. Külliyede. Yok böyle bir şey ya. Ve hem öğrenci yetiştirecek hem de yolcuları ağırlayacak, misafir edecek arkadaşlar. Onları dinlendirecek, karınlarını doyuracak. Hiçbir şartı yok bu kaçak sarayın. Ayrıca biz diyoruz ki Türkiye'de meşru bir anayasa yok. Namuslu hukuk profesörü Kemal Gözler bunu anayasa referandumu öncesi yazdığı Elveda Anayasa adlı kitabında net olarak ortaya koydu. Yahu kuvvetler ayrılığının olmadığı bir anayasa, anayasa olamaz ya. Bu ortaçağ despotizmi ya. Bu feodalizm arkadaşlar. Tayyip'in yaptığı bu yeni anayasada var mı kuvvetler ayrılığı? Yok. Fiiliyatta kuvvetler ayrılığı diye bir şey yok ya. Her şey Tayyip'in iki dudağı arasından çıkacak buyruğa bağlı. Dolayısıyla Türkiye bir hukuk devleti, bir kanun devleti olmaktan çıkmış durumda arkadaşlar. Ama onlar ne diyorlar? Yargı krizi diyorlar.
Sanki hukuk var, yargı var da şimdi bir kriz çıkmış. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında. Ya bunların hepsi tantanacılık oyunu ya. Bunların hepsi Tayyip'in emrinde ya. Ve biz diyoruz ki arkadaşlar, Türkiye adım adım her geçen gün yeni Sevr demek olan bok cehennemine sürükleniyor. Tıpkı Yugoslavya, Irak, Libya, Suriye gibi. Bizim dışımızdakilerin böyle bir derdi yok ya. Yok böyle bir şey diyorlar. Ya arkadaşlar, defalarca söyledik. Bu mecliste senin oy yağdırarak meclise gönderdiğin 600 kişinin tamamı bu vatanın, bu halkın düşmanları ya. Türkiye yok olsa bunların bir tekinin umurunda olmaz. Bunların derdi küp doldurmak, makam, mevki, poz, ün, ballı maaş. Başka bir dertleri yok ya. Ama sen bunların ayrımında değilsin. Saygıdeğer halkımız. Yahu seni masallarla uyutuyorlar ya. Bak sadece siyaset değil, kültür de Amerika'nın emrinde. Sanat da Amerika'nın emrinde. Sinema da Amerika'nın emrinde. Medya da Amerika'nın emrinde. Ya medyada olup bitenler sadece kuru gürültü ya. Şurada şu yolsuzluk var, burada bu yolsuzluk var. Tek tek ağaçlarla uğraşıyorlar ya. Ormanı görebilen yok. Ormanı algılayabilecek bir zekaya, kapasiteye, namusa, ahlaka sahip olan yok.
Yahu Türkiye, ABD ve AB emperyalist haydutlarının vurgun, sömürü, talan, zulüm ve suçlular cenneti oldu ya. Dünyanın ne kadar mafyası varsa Avustralya'dan Hollanda'ya kadar hepsi Türkiye'de ya. Suçlular için cennet ülke ya. Tecavüzcüler için, sübyancılar için cennet ülke haline getirildi Türkiye. Kadın katilleri için cennet. 85 milyon halkımız için cehennem. Ne yazık ki vatanı, halkı, Kuvayi Milliyeci atalarımızı, Kuvayi Milliye geleneğini ve tam bağımsız Türkiye'yi savunan biziz. Ergenekon kumpasıyla yıllarca zindanlara doldurulmuş namuslu askerlerimiz ve 28 Şubat kumpasıyla zindanlarda tutulan yaşları 75 ila 85 arasında olan namuslu yurtsever askerlerimiz var ya. Lozan'ı ve Montreux'u savunan 104 amiralimiz var. Ve medyada da bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıdaki namuslu insanımız var arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi online oynuyor ya. Çevrim içi oynuyor arkadaşlar. El birliğiyle Türkiye BOP cehennemine sürüklenip götürülüyor. Biz vatan elden gidiyor, saygıdeğer halkımız. Uyan diyoruz. Kalın sağlıcakla.